Güzel Yemekler kanalımdan herkese sevgiler. Bugün sadece dört malzeme ile muhteşem, çok lezzetli bir ana yemek tarifim olacak sizlere. Bugün fırında sebzeli tavuk yemeği yapacağız arkadaşlar. Bunun için gerekli olan malzemelerini sıralayacağım. Yıkadığım mantarları şöyle kabuklarından temizleyelim. Ortalama bir kiloya yakın mantar kullandım arkadaşlar. Temizlediğimiz mantarlarımızı doğramaya başlıyoruz. Yemeğimiz için iki adet büyük kabak kullanıyorum arkadaşlar. Kabaklarımızı soymadan ikiye bölüyorum. Bir parça tavuk göğsü kullanıyorum. Dilerseniz siz e, tavuk bonfileden de yapabilirsiniz. En sonda kuru soğanlarımızı doğrayalım. Bir adet kuru soğan kullanacağız. Bildiğiniz gibi yemeklik doğruyorum. Yemeğimizin üzerine ekleyeceğimiz sosu hazırlıyoruz. Bir dolu yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı karabiber ekliyorum. Bir tatlı kaşığına yakın kekik ekliyorum arkadaşlar. Tamamıyla damak zevkinize göre istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum.
Sosumuza en son bir su bardağına yakın kaynamış sıcak su ekleyelim. Sosu tamamıyla yemeğimizin üzerinde gezdirelim. Yemeğimizi bu aşamada iyi karıştıralım ve sosun eşit şekilde dağılmasını sağlayalım. Yarım çay bardağı kadar daha su ekledim. Kaynamış su, çünkü e, suyu biraz azaldı karıştırınca. Yemeğimizde toplamda bir dolu su bardağı e, sıcak su ekledim. Yemeğimizi önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırın ayarına gönderiyorum arkadaşlar. Pişene kadar bekleteceğim. Arada e, tabii karıştıracağım sebzelerimizin yanmaması için. Yemeğimizi arada çıkartıp e, kaşıkla karıştıralım eşit şekilde pişmesi için. Yemeğimizi fırından çıkardık arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli, çok çok güzel kokular kapladı. Şimdi servis kısmına geçiyoruz. Yemeğimizi makarna ile servis edeceğim. Şöyle sosundan da üstüne gezdirelim. Yemeğimizin son hali bu şekilde. Ben makarna ile servis etmek istedim. Dileyen istediği şekilde servis edebilirsiniz. E, dilerseniz pilavla da servis edebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli ve kolay bir ana yemek. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki lezzetlerde, bir sonraki tariflerimde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.